Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifa kaynağı ısırgan otu kavurması yapacağım. Şimdi malzemelerimizi görelim. Isırgan otlarını bir arkadaşımın, Perihan teyzenin bahçesinden topladı. Kendisine çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi böyle bir kase ısırgan otum var. Doğranmış yeşil sivri biberim 2 tane. Bir tane doğranmış kuru soğanım. Yarım çay bardağı pirinç, yarım çay bardağı zeytinyağı, 3 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı domates salçası. Tenceremi ocağa aldım. Zeytinyağını, biber, soğan ve sarımsağı koydum. Şimdi biraz soteleyeceğim. Soğan, biber ve sarımsak kavruldu. Şimdi salçasını ilave edeceğim. Salçayla da biraz kavurdum. Şimdi ısırgan otlarını ilave edeceğim. Yalnız ısırgan otlarını doğrarken veya dokunurken, yıkarken mutlaka eldiven kullanın. Yapraklarında ele değdiği zaman yakıcı bir etkisi var. Isırgan otlarını da ilave ettim. Kavuracağım biraz daha. Isırgan otları biraz kavruldu. Şimdi bir bardak sıcak su ilave edeceğim. Suyunu ilave ettim. Şimdi pirinci ilave edeceğim. Pirincini ve tuzunu ilave ettim. Şimdi kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Yemeğim gördüğünüz gibi 20 dakikada pişti. Pirinçleri de iyice pişti. Şimdi sunuma hazır. Isırgan otu kavurması sunuma hazır. Gördüğünüz gibi çok lezzetli ve şifalı bir yemek oluyor. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.